Merhabalar değerli izleyiciler. Evet, bugün on bir Ocak iki bin yirmi altı Pazar günündeyiz. Değişik bir yayınla karşınızdayız. Aslında daha önce e, benzer bir yayın, birkaç yayın yapmıştık. Yanımda Mert Tanciğer var. Hoş geldin diyorum öncelikle.
Hoş bulduk Can.
Mert Tanciğer'i daha önceki yıllarda, son iki yıl içindeki yayınlarda ama yani hatırlamayan olabilir. Türkiye'nin en genç girişimcilerinden e, E-İhracat Türkiye kurucusu. Bu önemli bir e, kuruluş çünkü e, özellikle gençlerin e, eğitim almış, üniversite bitirmiş ama iş bulamamış, evinde oturan gençlerin ilgi gösterdiği bir alan. E, E-ihracat ya da e-ticaret yapıyorlar. Yani internet üzerinden satış ve belli gelirler de elde ediyorlar. Onlar memnun ama bunun daha kurumsal olması, Türkiye'nin hem ekonomisine hem de ihracatına katkı sağlaması gerek. İşte Mert Tanciğer bu konuda öncü. Bu konuda eğitimler veriyor, seminerler veriyor, YouTube konuşmaları var. Onları mutlaka izleyin diyorum merak edenler ya da ilgi duyanlar. Çünkü çok önemli bir konu. Hani oturduğun yerden para kazanıyor değilsin tabii, yani o kadar işi basitleştirmeyelim. Ama bir anlamda hakikaten çok büyük mesai harcamadan, zaman sınırı olmadan iyi bir ekonomik gelir elde edecek bir alan bu. İki sene önceydi galiba, ilk iki seneyi buluyor tabii.
Evet, iki sene önceydi.
İlk yayını yaptık. Bir kere o günden bu yana gelişmeler. Yani şimdi Türkiye ilginç bir ülke. Para çok, kaynakları çok e, müthiş. Yani petrolümüz yok ama petrol dışında neredeyse her şeyimiz var. Turizmimiz var. Müthiş bir insan gücümüz var. Yani her şey var aslında helva yapmak için. Fakat benim gözlediğim son yıllarda bu helvayı bir türlü karamıyoruz biz. Yani elimizde her şey var ama burada ya eksiklik, ya eğitimsizlik, ya beceriksizlik, ya yanlış kararlar, hepsini de olabilir. Buna rağmen Türkiye, evet, asgari ücret çok düşük, açlık sınırı yüksek ama emeklinin, çalışanların aldığı maaşlar, gelirler açlık sınırında ya da onu biraz geçiyor. Hele yoksulluk sınırının çok altında. Böyle bir ülkede yani insan canı sıkılıyor. Daha böyle iyi olmalı, daha çok kazanmalıyız, daha rahat yaşamalıyız. Ama şu an itibariyle o biraz sıkıntılı. Ama imkanlar var. İşte bu imkanlardan biri bu. Şimdi bu son iki yılda ilk konuştuğumuzda daha farklıydı. Rakamlar daha düşüktü. Bir kere nereden nereye geldik? Onları bize bir anlatırsan hem izleyiciler farklı bir konuda bilgi sahibi olacaklar, hem de bu işe merak eden ya da ben de biliyorum ama ya hakikaten nasıl yapacağım bunu diyenlere de bir e, hani rehber yayın olsun istiyorum ben.
Harika Can abi, öncelikle bizi davet ettiğin için çok teşekkür ederim.
Rica ederim, olur mu?
Biz de nacizane elimizden geldiği kadar bu sektörü duyurmaya çalışıyoruz.
<laughs>
Neden duyurmaya çalışıyoruz? Şu anda Türkiye'nin ihracatının yüzde üçü mesela e-ihracat. Ama Çin'in ihracatının yüzde otuz üçü. E Çin de bizim yirmi katı fazla ihracat yapıyor. Çin'de bir buçuk trilyon dolar e-ihracat var. Türkiye'de sekiz milyar dolar. İlk, biz ilk yayını yaptığımızda bu dört milyar dolarlardaydı.
Yani son bir buçuk iki yılda ikiye katladı bir kere.
Tam iki kat arttı.
Bir de milyar dolar, bak şimdi rakama bakınca hani Çin'le falan karşılaştırırsak belki biraz hayal kırıklığı gibi geliyor. Yani bir buçuk trilyon ama sekiz milyar dolar hakikaten Türkiye'nin, yani şu anda Türkiye'ye sekiz milyar dolar böyle bir para girse bayağı şey olur. Hani hayır yani para yani e, bu kadar bir kazanç, yani küçümsenmeyecek bir rakam, onu demek istiyorum.
Dolar, dolar otuz beş. Tabii ki, tabii ki.
Evet.
Şimdi eskiden böyle mahallelerde helva çok yaparlardı ölüler için. Ama helvayı çok yaparlardı. Yedi mahalleye yeterdi.
Yeter, evet.
Şimdi biraz önce konuşmaya istinaden diyorum ki ben helvayı gene yapıyoruz. Helvamız güzel. Ama helvayı biraz az yapıyoruz.
Az.
Helva yetmeyebiliyor. Ama e, şurası da yadsınamaz. Türkiye bu sektörü sevdi. Türkiye dijitalden para kazanmayı sevdi. Hmm. Ve ayrıyetten şöyle bir rakam da vermek istiyorum. iki yüz yetmiş dört milyar dolarla Türkiye mal ihracatını kapadı iki bin yirmi beş senesinde.
Hmm. Yani iki yüz yirmi beş, iki yüz yetmiş dört milyar dolarlık ihracat mı yaptık?
iki yüz yetmiş dört milyar dolar
Her alanda.
mal ihracatı.
Tamam. Ha, mal ihracat, tamam.
Bir de yüz yirmi iki milyar dolar Türkiye hizmet ihracatı yaptı.
Yani turizm falan mı o hizmet dediğin?
Turizmler, gidip yurt dışında yapılan inşaatlar, banka, işte e, seyir sefer e, geçişler, yani hizmete giren birçok alan.
Ha, ha.
Şimdi toplamda dört yüz milyar dolar buna diyebiliriz. E-ihracat iki yüz yetmiş dört milyar dolarlık hizmet e, mal ihracatının içinde. Ben şöyle düşünüyorum, çok değil, beş sene içerisinde seksen milyar dolar rakam e-ihracatta açıklanacak. Çünkü dünya oraya gidiyor.
Kaç yılda, kaç yılda dedin?
beş altı yıl içerisinde iki bin otuzların hemen başı.
beş, beş altı yılda. Yani iki bin otuzlar.
E, neden? Çünkü dünyada da çoğu çevremizdeki ülkede de bu trend yükseliyor. Türkiye imalatçı ülke. Ben şöyle de bir şeye katılmıyorum. Ya dolar çok düşük. E, insanlar da ihracat yapamıyor. Ya yapacak bir şey yok. Bir zamanlar çok kazanıldı. Şimdi de e, mesleğimizi gene icra edeceğiz, ihracat yapacağız ama ben doların rakamının da burada kalacağına zerre inanmıyorum. Bu, bu rakamda üç dört sene içerisinde ben daha yüksek ihracatçının istediği e, numaralarda, istediği rakamlarda olacağına eminim.
Yani daha mı yukarı çıkar?
Niye? Çünkü Türkiye'de son seksen yılda dolar ne zaman yerinde bu şekilde saymış.
E biraz baskıyla oluyor galiba. Yani bizim anladığımız. Şimdi bak bir şey söyledin. Yani ihracatçı için kötü olan bu döviz e, kurunun düşük tutulması içeride iş yapanların lehine oluyor. Şöyle ben piyasada çok görüyorum ve rakamlara oturup hesapladığım zaman e, ki ekonomist arkadaşımız Onur Çanakçı ile özellikle çok şey yaparız. Aslında piyasa doları altmış liradan falan hesaplıyor. Yani fiyatları öyle yapıyorlar. Çok ilginç bir durum bu.
Evet ya, ithalatçılar.
Yani kırk iki lira gözüküyor ama normal yani gidiyorsun bir kafede kahve fiyatı Avrupa ile oranladığın zaman bakıyorsun ki altmış liraya göre yapmış. Yani kırk iki liraya göre yapmıyor. Ee, size ters gelen, yani sizi böyle gerileten, yani ihracatçıyı gerileten, içeride T L ile iş yapanın <laughs> lehine.
Evet.
E, garip bir durum. Tabii ithalatçıyı saymıyorum. Yani ithalatçının tabii işine geliyor. Dolar ne kadar düşük olursa satış o kadar yüksek oluyor.
Aslında e, bu dünyada şöyle hesaplanıyor. İşte biz toplam dört yüz yapmışız.
Hmm.
İşte ne yapmışız? beş yüz ellide ithalat yapmışız. Hmm. Hizmet ihracatı dahil söylüyorum. E, toplamda ne var? İşte kırk liralarda. Ya doları altmış beş liralarda pozisyonlarsın. beş yüz elli olan ithalatın da e, beş yüz civarına geriler. Sen de dört yüzünü çıkartırsın altı yüze yüz milyar dolar. Yani ithalat ihracat dengesine göre doların rakamı genelde pozisyonlanır. Türkiye'de son iki yıldır bu olmadı ama ben sektör için konuşuyorum. Sektör bugüne kadar kazandı.
Hı hı. Tabii yok yok.
Bugünlerde az kazanabilir ama e, bu bizim mesleğimiz, yapacak bir şey yok.
Yok, onu tamam. Şimdi benim en çok merak ettiğim, ya daha doğrusu e, hani gönlümden geçen, özellikle bugünkü ekonomik koşullarda üniversite bitirip işsiz kalan gençlerimiz var. Bunlar aslında öyle ya da böyle değişik alanlarda ama eğitimden geçmiş insanlar. Yani bir takım yetenekler kazanıyor, bir şeyler biliyor ve bu insanlar evlerinde oturuyorlar. Şimdi anladığım kadarıyla daha çok bu e-ticarete, e-ihracata girenler bu eğitimli çocuklar gibi geliyor bana.
Tabii
Öyle mi yoksa ben mi hani öyle algılıyorum hani etraftan bakınca?
şimdi e-ihracat Türkiye olarak bugüne kadar on binden fazla kişiyi bu sektöre kazandırdık.
Hmm.
Bu sektörde de şu anda yetmiş bin kişi yetmiş bin kişi bu işi yapıyor.
Ha, ona gelecektim zaten ama iyi söyledin.
sekiz milyar dolar ihracatımız var. Türkiye'de dijital işlerden para kazanan ortalama yüz bin kişi var.
Hmm. Buna bizim YouTube'lar falan dahil yani değil mi?
İşte tabii tabii YouTube'lar falan da dahil buna.
Tamam.
Şimdi burada şöyle bir e, dünya şunu konuşuyor.
Bireysel ekonomisi herkesin iyi olmalı. Evet, devlet bir statü sağlıyor. Mesela Suudi Arabistan gibi ülkelerde devlet zengindir, vatandaşı akıtır. Ee, Avrupa'nın gelişmiş ülkelerinde de bireyler güçlüdür, devleti var eder. Türkiye'de aslında ikisi de var.
Evet.
Türkiye'de devlet e, fakir falan değil. Devlet teşvikler anlamında ihracatçıyı da destekliyor. Ama dünyanın konuştuğu konu bireysel ekonomi. Biz ne yapmamız lazım? Yani biz günün sonunda doksan milyonluk bir ülkeyiz. Ben mülteciler falan bunu doksan
Yok yok, artık doksan milyon rahatlıkla söyleriz.
Ee, burada bireysel ekonomi. Benim elimdeki veri, bizim ihracat Türkiye'nin yaptığı çalışmalar, veriler şunu işaret ediyor. Ya genç üniversite bitirdi bilmem ne, o geldi bu işe. Hayır. Biz kırk yaş üstü bu işi yapan kişilerin daha çok para kazandığını e, rakamlar.
Hmm, bak ilginç. Niye öyle oluyor? Yani niye bağlıyorsun onu? Daha mı deneyimli ya da daha mı tedbirli? Ne, nedir? Niye mesela kırk yaş üstü?
Yani biraz e, tecrübeye bağlıyorum ben herhalde.
Ha bak ben tersine düşünmüşüm. Yani gençler sanki bu işte gibi geldi bana.
E, gençler, yani şimdi bizim mesela
Yani genç dediğim üniversiteyi yeni bitirmiş. Yani yirmili yaşlarda ama yirminin altı değil yani yirmi, yirmi beş, otuz arası.
şimdi bizim zamanımızdaki üniversitelerle işte şu andaki üniversitelerin de kalitesi tartışılır.
O çok şey. <laughs> Yani biz tabii her üniversite mezununa bak iyi gözle bakıyoruz ama o kadar da iyi değiller.
Şu anda benim mesela iki tane çocuğum var. Şu anda bana deseler ki ya ikisinin de üniversite mezunu olmasını istiyor, istiyor musun? Ben ikisinin de dijital okur yazarlığı müthiş bireyler olmasını istiyorum.
Evet, anladım. Yani başka bir
Yani üniversiteler ne kadar dijital, ne kadar dijital okur yazarlık e, kişilere, gençlere orada aşılıyorlar bilmiyorum ama şu bir gerçek, gençler hocalarına dijital okur yazarlığı orada e, işliyorlar.
işliyor. Şimdi o zaman şöyle yapalım. Yani bir tabii teknik tarafı var, daha ciddi tarafı var ama bir de hani herkese esas merak ettiren. Bu işi yapan ne kazanıyor? Yani oradan da biraz hani e, cazibe alanı yaratmak lazım. Hani buna merak eden ama abi ne kazanacağız? Ne kazanıyor ortalama? Bugün şu yetmiş bin kişiyi konuşuyoruz tabii.
Hocam burada sektör şöyle, aslında şirketler var, kendi markalarını üretiyorlar.
Hmm.
İşte e, bireyler var, hem toptan mal alıp yurt dışına satıyorlar, hem de kendilerinin olmayan malı alıp satıyorlar ve son tüketiciye o malını sattığı adam Malı teslim ediyor.
Hmm. Hmm.
Hmm. İşte dropshipping, Shopify, dropshipping Amazon.
Dur şimdi dur dur. Şimdi dropshipping dediğin ne oluyor? Bir, yani hiç bilmeyene bir söyleyelim.
Malı malı sadece pazarlıyorsun. Malı son tüketiciye malın esas sahibi depo teslim ediyor. Sen sadece satıcısın.
Hı. Aracı oluyorsun. Hı.
O malı sattığın zaman adam teslim ediyor. Evet, sen alıyorsun veriyorsun ama orada bir e, hatırı sayılır bir komisyon elde ediyorsun. Türkiye'de şu anda birçok kişi Shopify'dan bu işi yapıyor.
Bu Shopify mı dediğin, dropshipping dediğin?
Tabii Shopify Dropshipping, Shopify Dropshipping'den insanlar ciddi anlamda Türkiye'de para kazanıyor.
He.
Aslında biz de akademi tarafında ne yapıyoruz? Shopify Dropshipping'den nasıl biz kazanıyorsak, çünkü biz de o işi yapıyoruz çünkü e, onlara da anlatıyoruz. Böyle böyle yapabilirsin.
Yani şu mu bak, tam şey yapalım, hiç bilmeyen olarak soruyorum. Yani senin bir malın var. Fakat bunu satmak için yani işte gideceksin, reklam vereceksin, bir yer bulacaksın falan. Ben geliyorum diyorum ki nerede satıyorsun? Bunu satıyorum. Tamam, ver bana bundan on tane. Yani ya da ben senin adına bunu satayım. Bunu koyuyorsun internete. Diyorsun ki fiyatı bu. Alışveriş neydi, ödemesi bu. Tamam dediğin zaman sana geliyor. Sen diyorsun ki şu kişi, yani hay tabii yani öyle geliyor dediğim o.
Hiç gelmiyor. Ekranda resim.
Ekranda bir şey geliyor. Sen diyorsun ki ya Can Ataklı diye bir adam bu lambadan istemiş benim. Tamam, paketliyorsun, gönderiyorsun, bir hesaba para geliyor. Bu ara yani bunu e, tüketiciye ulaştıran ben e-ticaretçi, e-ihracatçı. Senin kazandığından komisyon alıyorum değil mi?
Ürün Hindistan'da, Çin'de e, veya Türkiye'de bu malın biz pazarlıyoruz İngiltere'ye, Amerika'ya, Kanada'ya. Malı sattığımız anda mal o ülkelerden İngiltere'deki son tüketicinin adresine geliyor ve e, biz de burada hatırı sayılır bir kar elde ediyoruz.
Anladım. Bir şey daha sorayım. Çin malını Kanadalı birine sattın. Şimdi bu ihracata mı giriyor? Ya da ne, yani senin aldığın mı ihracat sayılıyor?
Aslında bu şirketin bir yurt dışında bir şirketin ithalatı, ihracatı sayılıyor.
Hı. Çünkü sen burada Türkiye'ye hiç mal girmiyor.
Türkiye'nin tabii Türkiye'nin rakamı değil.
Sen buradan hallediyorsun. Çin'deki adam Kanada'daki bir adrese gönderiyor.
Tabii ama kar Türkiye'ye giriyor.
Ha, onun için ihracat oluyor değil mi?
Tabii kar Türkiye'ye giriyor.
Tamam. Ha, şimdi gelelim ne kazanıyorlar? Aşağı yukarı yani şu yetmiş bin kişi şu an itibariyle.
Genelde bizim sektörde bu benim işim. Sabah kalkıyorum bu iş, akşam yatıyorum bu iş. Adam akıllı kazanan kişiler beş on on beş bin dolardan aşağı para kazanmaz.
Dur şimdi beş, on, on beş dedin. on beş bin ile beş bin arası bayağı fark var.
Tabii yani
Yani aşağı yukarı şimdi üçlü rakam değil, on beş bin dolar yani beş altı yüz bin lira para ediyor. Yoksa yedi yüz elli bin lira ediyor.
ya çünkü bizim Shopify e, dropshipping'de biz malı satıyoruz, parasını alıyoruz. Ondan sonra işte Türkiye'de, Çin'de malı parasını ödüyoruz. Zaten orada otomatikman kar bize kalmış oluyor. Hmm. Ama tabii ki Daha güzel iş modelleri de var ve daha farklı iş modelleri de var. <coughs> E, nedir? İşte arbitraj yapmak, kendi markanı satmak veya Türkiye'deki şirketler, büyük şirketler, ufak şirketler ihracat yapmak istiyorsa ilk önce bu e, Amazon'da, Shopify'da, Etsy'de, eBay'de, yani online'da ki yerlerde pozisyon alıp e-ihracat yapmalı. Hmm. He, hiç bunları yapamıyor. Türkiye içerisinde e-ticaretini büyütmeli. Yani ben hep şey diyorum, dijitale firmalar, kişiler bulaşsın da nasıl bulaşırsa bulaşsın. Hmm. Çünkü biz de bugün e, YouTube yapıyoruz, YouTube yayınları. E, YouTube'da bir şeyler kazandırıyor kişilere. Hani biz bununla şey yapmıyoruz ama günün sonunda öyle YouTube hesapları var ki Türkiye'de otuz kırk bin euro kazanan hesaplar bile var.
Tabii tabii var.
E, bizim sektörde de çok daha fazlasını kazanan birçok firma var aslında.
Hı. Şimdi o zaman şeye gelelim. Devlet burada nerede? Şimdi iki şeyi var. Bir, bir teşvik lafı duyuyorum. O ama iki, şimdi sen bir para kazanıyorsun. Bir, bunun vergilendirmesini yapıyor mu devlet? Nasıl yapıyor?
Tabii ki.
Yani ne alıyor? Buradan normal gelir vergisi mi alıyor yoksa hani e-ticaretin ayrı kuralları mı var? Yani diyelim şöyle diyelim. beş bin dolar kazanıyorum. Ben şey yaptım. Bu beş bin dolar ele geçen mi? Vergisi, vergili hal mi, vergisiz hal mi? Vergini nasıl alıyor?
Vergisiz, vergiyi ödenmiş. Biz Türkiye'ye zaten paramızı getirdiğimiz anda e, otomatik olarak devlet aynı YouTube gibi stopaj şeklinde Türkiye'ye zaten e, bu şirketler yurt dışında vergiyi ödüyor.
Otomatik mi kesiyor? Ne kesiyor? Yani bir para kesiyor.
E, düşünsenize yüz bin iki yüz bin kişinin bugün bu işi yapan yüz bin diyoruz.
E tabii yani ekonomiye, benim ekonomime giriyor canım.
Ya Türkiye'de bu işi yapan on milyon kişi olsa ben bunu hesapladım ne olur diye emekli maaşı seksen bin lira olur. İddia ediyorum.
E çok güzel. Peki devletin diğer tarafı bu sektöre devlet bir şey yapıyor mu? Mesela ben onu tam bilmiyorum. Mesela devletin bu konuda ilgili bir birim var mı? Ticaret Bakanlığı mı bakıyor? Sanayi mi bakıyor? Yani neresi? Maliye mi bakıyor? Siz de yani bu sektörle ilgili bakanlık kim ve ne yapıyor?
Türkiye'de bu işe Ticaret Bakanlığı yapıyor. Hı. Ticaret Bakanlığı E-İhracat Dairesi var.
Hmm.
Ee, burada da e, işte firmaların, kişilerin ve Türkiye'de bilgilendirmek amaçlı birçok ilde aktivite sağlıyorlar. Aslında daha dinamik çalışan bir e, daire, diğer dairelere göre hmm. bence. E, bu işi tanıtmak için ellerinden geleni yapıyorlar.
Peki sade tanıtım mı yapıyor? Mesela ben e-ticaret yapmak istiyorum. Ticaret Bakanlığı'na başvurdum. Yani bunun için bir kere belge istiyorlar mı? Hani ben başlıyorum diyor musun? Yoksa Başladım, yürüyorum mu diyorsun?
Ben başlıyorum diyorsun, yürüyorsun.
Peki haber veriyor musun?
Türkiye'de yok, gerek yok.
E, e, vergi dairesine vermen lazım.
Yok, sen şirketini açıyorsun ve harekete geçiyorsun.
Ha.
Onda bir şey yok. Teşvik istiyorsan e-ihracat anlamında tabii ki Ticaret Bakanlığı'na başvuruyorsun.
Hmm. Teşvik olarak ne veriyor? Yani ne diyor? Ne yapmanı istiyor?
üç yılda üç milyon dolara yakın Ticaret Bakanlığı teşvik e, sağlıyor ama sadece kendi markasını satanlara bunu sağlıyor.
Ha, markası. Tamam ya ben bireysel olarak girdim. Dedim ki ya ben işte dünyadan mal bakacağım, onları da pazarlayacağım dediğim zaman Ticaret Bakanlığı'nın öyle bir şey yok.
Yok, orası yok.
Tamam.
Orada zaten kişiler iyi kazanıyor.
Gelelim. Tamam. O zaman gelelim şeye.
Oraya şey yapmaya gerek yok.
En önemli konulardan biri. Ben bu işe girmek istiyorum. Nasıl öğreneceğim? İşte o zaman Mert Tanciğer var. Ama o nasıl yapıyor bu işi? Ona nasıl ulaşıyorum?
Tabii yani
Ben oradan nasıl yararlanacağım?
tabii ya şöyle aslında Mert Tanciğer var, bir sürü kişi var.
Ya tabii ben şimdi yanımdasın diye seni <laughs> örnek gösteriyorum yani.
Ee, sağ olun, teşekkür ederim. Ee, birçok kişi var. Ee, ne yapmak lazım? Bir kere kafaya koymak lazım.
Hmm.
Çok çalışmak lazım. Ek iş değil, zamanla bu işi tek iş gibi yapıp iyice konsantre olmak lazım.
Yani hayatını buna vakfedeceksin bir kere.
E tabii ki bir işe ne kadar fazla vakit ayırırsanız o işten o kadar para kazanıyorsunuz. Klasiktir bu. Ee, bizden öğrenebilirler.
Ya bu e-ihracat Türkiye'nin işlevi ne?
E-İhracat Türkiye'nin işlevi öncelikle topluma bu konuyla ilgili bilgi vermek, insanları kar amacı gütmeden eğitmek ve tabii ki benim kendi özel işlerim var, kendi e, ayrı akademim var. Öbür taraftan e, kendim verdiğim danışmanlıklar var ve tabii şirketlere,
O şirketlere falan herhalde. Akademi dediğinde ne oluyor? Bir öğrenci gibi eğitime mi geliyorlar?
tabii öğrencilere eğitim veriyoruz. Hı. Ama bir tarafından da biz de kendi mağazalarımızı dropshipping anlamında üretiyoruz. Ee, tabii herkes benim ne yaptığımı bazen de merak ediyor. Burada da can kulağıyla dinlediklerine eminim. Biz de tabii ki kazanmak için birçok faaliyette bulunuyoruz.
Hmm.
Kendi benim kuru yemiş markam da var. O ürünlerimi de satıyorum.
Onu kendi şeyin, yani kendi ürünün, kendi malın, onu yapıyorsun.
Tabii kendi ticaret. Tabii konfeksiyon, tekstil ve kuru yemiş.
Peki yararlanan nasıl yararlanıyor? Yani bir dershaneye mi geliyor? Bu o, e, internet üzerinden mi? Mesela YouTube'larım var, onlara baktım ben de.
Tabii.
Yani onu seyreden iyi kötü bir fikir ediniyor, bir kendine yol çiziyor. Peki ama bu iş sadece öyle olmuyor. Yani bilgisayarı kullanmaktan mal bulabilmek için nerelere başvuracaksın, nasıl satılacak malı nasıl buluruma kadar.
Tabii.
Onlar var mı mesela sizin eğitimde?
Var tabii ki. Her şeyi öğretiyoruz A'dan Z'ye.
Hmm.
Bütün eğitim online oluyor. beş altı haftada işi hallediyoruz. Artık şöyle bir mesela iddiamız var bizim akademide. İşte satış garantili. Yani biri satış yapmazsa kardeşim al paranı iade, haydi git.
Satış yapma garantili. Herkese uluslararası satış yapıyoruz. Yapmadan da kimsenin yakasını e, bırakmıyoruz. Her şey online oluyor. E, bir yıl boyunca rahat rahat sorular sorabiliyorlar bize. Yani aslında böyle tam bir e, kampüs havasında geçiyor.
Şimdi benim soracaklarım bu kadar. Yani ben merak ediyordum bunu zaten. Yani gerçi aşağı yukarı sende olan ilişkimizden dolayı biliyordum ama hani bu geçen süre içinde ne olduğu konusunda kendi adıma birçok bilgi aldım. İzleyici de herhalde öyledir. Söylemek istediğin bir şey varsa o konuda artık soru sormayayım. Dersin ki abi bunu benim mutlaka söylemem lazım ya da bunu sormadın. Onu da sen söyle, öyle kapatalım.
Yani ben burada şu benim kalbimden geçiyor. Tabii ki uluslararası işler herkes yapmalı. Artık Türkiye'deki dış ticaret şirketleri özellikle tamamıyla dijitali çok kuvvetli, yapay zeka ekseninde çalışan çok güçlü dış ticaret şirketlerine ihtiyacımız var. Bunlar Çin'de, Almanya'da, Amerika'da, Kanada'da birçok örneği var. E, Türkiye'de de yapılmış örnekleri var. E, ben iyi bildiğim mentörlük zamanında verdiğim ve şu anda çok başka yerlerde olan sektörel dış ticaret şirketleri de var. Burada şu önemli, herkesin bir şekilde nasıl işte YouTube hesapları var, YouTube'u izliyorlar, Instagram'ı izliyorlar. Şirketlerin hepsinin bir şekilde e-ticaret olur, e-ihracat olur, başka türlü uluslararası broking, akıllı dış ticaret şirketleri olur. Bu sektörün içine girmeleri lazım. Kurumsal bir şirketlerin, bireyseller de her şeyi devletten beklemeyip bireysel ekonomilerine yarar sağlayacak işte dropshipping olur, arbitraj olur, onlar bir marka üretirler. Bunları yapmaları lazım. Çünkü bu sektör şu anda mesela bir arsa vardır ya, bu arsayı metrekaresi on liradan zamanında almadık, bak işte yüz yirmi, heh, yüz yirmi bin lira oldu, buralar dutluktu.
Evet, o çok, o çok duyuyoruz onu zaten. Ah zamanında almadık.
Ya şu anda burası dutluk bu sektör.
Tamam. O zaman dur, arkadaşlar beni uyardılar. Bazı sorular var. Bunu söyleyeyim hemen. Bu işi yapabilmek için lisan bilmek gerekiyor mu? Yani lisan sorunu nasıl hallediliyor?
Artık herhalde e, geçmişte lisan çok önemliydi. İşte bizler Amerika'ya gittik, lisan öğrendik. Lisan çok önemli. Herkes bunu konuşurdu. Ya şu anda aslında lisanın en e, öneminin e, düştüğü dönem.
Düştü.
Bu yapay zekalar falan çok başka yerlere götürdü olayı.
Ah tamam, hayır çünkü pek çok <laughs> izleyen de soruyor ya ben lisan bilmiyorum bunu becerebilir miyim diye.
Gerçi bilgisayarda hani Türkçe'ye çevir falanlar var yani ama yani hani o handikapı görenler de çok üzülmesinler diyeceğim.
Yok, kesinlikle, kesinlikle.
Yani olabilir çünkü çok kişi herkes de lisan bilmiyor.
Ya mesela şirket kurmak zorunlu mu diye soranlar olur.
Ha bir de onu da dur.
Yani şirket kurmak zorunlu, vergi vermek zorunlu ama Amerika'da, İngiltere'de şirket kurmak çok kolay artık.
Hmm.
Yani oraya gitmeden bile e, bir iki tuşa basarak e, şirketler kuruluyor ve o şirketlerle yapılıyor. Vergiler tamamıyla ödeniyor. Ama Türkiye'de vergi çok yüksek. Yurt dışında vergi Türkiye'nin, ben bunu yaşıyorum, üçte biri kadar.
O halde Türkiye'de de yani en azından bizim programın da bir önerisi olsun. Yani bu e-ticaret yapanların vergilendirme konusunu bir daha gözden geçirsinler mi diyelim. Yani
Yani günün sonunda tabii ki vergi neyse o ödenecek ama zaten biz bu işleri
hayır yani emsalleriyle uygun olsun. Yani Almanya'daki biri aynı işi yapan biri ne bileyim yüzde yirmi vergi ödüyorsa burada otuz beş olmasın mesela.
ya genelde e, <clears throat> yurt dışında çok fazla gideri yazabiliyorsunuz. Veya İngiltere'de, işte Hollanda'da e-ticaretle ilgili özel şirketler var. Bu şirketlerin vergi dilimleri de çok az oluyor.
O zaman son bir şey daha sorayım. Bak şimdi o şimdi geldi aklıma. Vergi falan deyince. Maliyet olarak bu sektöre ben girdim. Ben de dedim ki e-ticaret yapacağım. En yüksek maliyetim nerede? Ya da maliyet nasıl?
Yani şöyle işte private label için, e, dropshipping için, arbitraj için hepsinde farklı farklı maliyetler tabii ki var. Ama işte ben burada bireysel ekonomiyi çok daha fazla önemsiyorum. Hmm. Bireysel ekonomisini yükseltmek isteyen kişiler ne yapmalı? Ufak sermayelerle girmeli.
İşte o falan söyle, miktarını söyle.
Mesela bin dolarla girebilir.
Ha, onu soruyorum işte ya.
bin dolarından iki yüz üç yüz dolar kazanıyorsa zaten bizim insanımız bunu anında on bin yirmi bin dolar yapıyor sermayesine ve ondan sonra zaten kazancı ona göre e, ayarlıyor.
Yani para <laughs> ne kadar? Tamam, o zaman bu işin püf noktalarını yani bu konuları bütün ayrıntılarıyla burada konuşmamız zaten mümkün değil. Ama bunu öğrenmek isteyenler ya senin YouTube videolarını, Mert Tanciğer YouTube değil mi? YouTube'a girince
Aslında tabii aslında şöyle bir şey de yapıyoruz. İnsanlar diyor ki ya biz yüz yüze gelmek istiyoruz.
hmm.
Biz de mesela on beş Şubat'ta bizim e, E-İhracat Türkiye'nin İstanbul Avrupa yakasındaki ofisinde dedik ki bir yüz yüze seminer yapalım.
Dijitalde mi gerçek fiziki?
Gerçek, gerçek, gerçek fiziksel.
Ha, ha.
on altı Şubat'ta da ne yapıyoruz? Bizim dropshipping eğitimimiz başlıyor.
dokuz Mart'ta bizim şirketlere ve kendi markasını yapmak isteyen kişilere özel e, Amazon olur, başka pazar yerleri olur. Hatta Türkiye'deki e-ticaret, hani Trendyol dilini bile öğreteceğimiz dokuz Mart'ta da bir private label, kendi markanı yap eğitimimiz e, başlayacak. Bunlar sık sık yaptığımız şeyler değil ama bu dönemde yapacağız bir kerelik. Ondan sonra e, herhalde bir sene sonra veya Eylül'de falan bir dahaki yapacağımızı düşünüyorum.
Anladım. Peki, çok teşekkür ediyorum. Zaten arkadaşlar yayın boyunca senin Instagram adresi, YouTube adresi falan da geçtiler. Hani e, merak eden bir dahaki hani atladım derse
Bu arada her pazar yirmi iki sıfır sıfırda ben şey de yapıyorum.
ha o hep pazarları mı?
Ee, canlı her pazar yirmi iki sıfır sıfırda canlı yayın yapıyorum. Ee, bu canlı yayınları da mutlaka gelsinler. Kafalarındaki bütün soruları sorsunlar. Zaten bu akşam yapacağım yirmi ikide. Bu akşam yirmi ikide e, hep beraber bir arada oluruz.
Hı. Tamam. Peki. Çok çok teşekkür ediyorum. Değerli izleyiciler, bugün özel bir konu e, işledik. E, bunları yapmaya da devam etmeye çalışacağım. Hani hepimizi ilgilendiren, hepimizin yapabileceği, e, bireysel olarak da e, faaliyet gösterebileceğimiz alanlarda e, yararlı olmaya e, çalışacağım elbette. Bugünlük bu kadar. E, yarın sabah e, her zaman olduğu gibi saat onda yine e, normal gündem konuşmalarımızda Türkiye'nin ekonomik, siyasi, sosyal gelişmelerini yorumlamaya, analizlerimi sunmaya devam edeceğim. Beğeni tuşuna basmayı lütfen ihmal etmeyin. O benim için çok önemli. YouTube'da yukarı çeken önemli bir etken o. Yarın sabah görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.